Sağ ol. Rahatla dinleyin. Evet, şimdi bugün misafirlerimiz var.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz yeni haftaya gençlerle başladı. Gebze Kaymakamı Mehmet Ali Özyiğit ve Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz yeni haftaya Gebze Anadolu Lisesi'nde bayrak törenine katılarak başladı. Öğrencilerle sohbet ederek onları dinleyen ve derslerinde başarılar dileyen Başkan Büyükgöz, öğrencilerle bol bol hatıra fotoğrafı çekildi.
Öncelikle yeni eğitim öğretim yılının sağlık, sıhhat, huzur içerisinde geçmesini, başarılarla dolu bir dönem yaşamanızı Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah zeka genişliği, zihin açıklığı versin ve ailenize, sizden umut bekleyenlere, sizin üzerinize hayaller kuran anne babanıza, kardeşlerinize, abilerinize güzel bir yıl sonu hediyesi, karnesi götürmeyi nasip etsin. Tabii bu istenince yapılacak bir şey mi? Hiç şüphesiz yapılabilecek bir şey.
İnsanlığa hizmeti gaye edinen, hakkı, hukuku her zaman önde tutan milletin değerli evlatları.